Selamlar herkese. Yeni yağmacı setinin bıçağı sızdırıldı. Ortaya çıkan bilgilerden sonra yağmacı Karambit'in yeni set içerisinde olacağını söyleyebiliriz. Sadece Karambit de ortaya çıkmadı aslında. Bir iki ay öncesinden Yağmacı Phantom'ın da X T R adlı YouTuber tarafından ortaya çıkartıldığını, sızdırıldığını da söylemekte fayda var. En başından beri bunların bir fake olacağını, işte tasarım olarak bunların olmayacağı konuşuluyordu. Ama X T R'ın sızdırdığı içeriklerin bu zamana kadar hep doğru çıkması, gelmesi ve iki ay öncesinden de Yağmacı Phantom'ı da ortaya çıkarması, sızdırması bu noktada yeni gelecek içeriklerinde bu kademe içerisinde olabileceğini bize söylüyor olabilir. Tabi bu Karambit ve Odin X T R tarafından sızdırılmadı. Farklı bir YouTuber tarafından ortaya çıkartıldı. Nasıl sızdırıldığı hakkında hiçbir bilgim yok ama görseli incelersem sağ üstte ayarlama bölümünün olduğunu, aşağı kısımda silahların ikonlarının olduğu kısımda hala bir ikon olmamış olması ve sol aşağı kısımda da renk paketlerinin simgesinin yapılmamış olması, beyaz beyaz olması bu noktada bunun bir fake görsel değil de daha tamamlanmamış bir içerik olduğunu bana düşündürdü. Çünkü X T R'ın sızdırdığı görsel içerisinde de bunların olduğunu söyleyebiliriz ama X T R'la bu görselin arasında bir fark var. Bu görselde Reaver yazıyor, yani yağmacı yazıyor. Diğer görsel içerisinde de Soul Stealer yazıyor, yani ruh emici olarak çevirebiliriz. Bu Soul Stealer aslında yağmacının kod adı. Her içeriklerin Valorant içerisinde kod adları oluyor. Bu da aslında iki ay öncesinden görselin neden aşağısında Soul Stealer yazdığının bir açıklaması olsun, yani kod ismi. Zaman geçtikçe Riot ekibi de bunun üzerine çalışmaya başladıkça galiba hem tasarımları bitirmişler hem de isimleri bitirmişler. Yavaş yavaş sona doğru yaklaşmışlar diye ben düşünüyorum. Birkaç tane renk paketi, animasyon tarzı içerikleri de ekledikleri zaman ben yeni koleksiyon olarak bunu bize satışa sunacaklarını düşünüyorum. Ne zaman gelir diye sorarsanız tabii ki de ben zaman olarak aslında Eylül ve Ekim diyorum ama neden yirmi Ağustos'ta gelecek olan yeni kısım güncellemesi içerisinde bunun olmayacağını düşünüyorum. Hem bir tane koleksiyonumuz daha var. X T R adlı YouTuber'ın sızdırdığı efektlerinin olacağını söylediği, özel lotların olacağını söylediği ve ekstra olarak ise Eylül ayının başında olacak olan bir Champions turnuvası var. Geçen sene Champions turnuvasında gördük ki Champions turnuvasına özel Karambit gelmişti ve Vandal gelmişti. Bu sene de benzer çektim. Yani Karambit ve Vandal değil de farklı bir animasyonu olan, farklı bir dış görünüşü olan içeriklerin ben oyuna geleceğini düşünüyorum. Belki Phantom'la Kelebek olacak örnek vermek gerekirse ama Champions'ın zamanının kısım güncellemesinin zamanına benzer olarak gelmesi, geçen sene Champions güncellemesinin de Champions içeriklerinden Champions turnuvasına bir hafta önce gelmesi ki yirmi iki Ağustos'ta geleceği düşünülüyor. Eğer bir erteleme olmaz ise yeni kısmın ve bu turnuvada Eylül'ün ikisinde başlıyor. Yani aralarında bir on günlük süre zarfı var. Bu süre zarfını doldurmak için de çift koleksiyon getirebilirler. Geçen sene böyle yapmışlardı. Belki de sadece Champions koleksiyonunda bu yeni kısım güncellemesi içerisinde de Oyuna getirebilirler. Benim düşüncem, söylüyorum yeniden, Eylül-Ekim ayında olacak olan bir kısım güncellemesi daha var. Bu kısım güncellemesi de beşinci bölüm üçüncü kısım oluyor. Yani son kısım oluyor diyebiliriz aslında. Bence bu güncelleme içerisinde yağmacı iki nokta sıfırı göreceğiz. İlk gelen yağmacı setinin de bu süre zarfı içerisinde geldiğini söyleyelim. iki yıl önce. Benim düşüncelerim en azından geliş konusunda böyleydi. Siz ne düşünüyorsunuz bu sızıntı hakkında? Sizce gerçek mi görsel değil mi? Yani baktığımız zaman gerçeğe benziyor ama tabii ki de sızan bir görsel olduğu için, sızan bir içerik olduğu için bunların doğruluğunu yüzde yüz ben size söyleyemiyorum. X T R'a güvenebiliriz ama bu konuda. X T R eğer derse böyle bir içerik var derse söyleyebiliriz. Zaten yağmacı iki nokta sıfırın yapıldığını, yapılmaya çalışıldığını biliyoruz uzun sürede. Bakalım ne zaman geleceği konusunda ben size bir açıklık sunmaya çalıştım. Yorumlar kısmında ne düşündüğünüzü belli etmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bye bye.